Sesler, renkler, anılar.
Merhaba, ben Anıl Bayrak. Bugün Çerçeve programı ile sizlerleyiz. Bugün bir ziyareti size belirteceğiz. TRT'nin trenindeyiz. Tarihi bir müze. Yayıncılığın geçmişten günümüze eserleri burada. Ayrıca fotoğrafçı olarak ünlü Uğur Aydın burada konumuz olacak. <laughs> Onlardan değerli bilgiler alacağız. Sonrasında Manisa'dan Nuri Turhan bizlerle, Ordu'dan Emre Şahin, Denizli Muhammed Ödemiş burada. Yayınımız keyifli olacak. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Dinlemeye devam edin. Kurguda. Evet, bir şiirle devam ediyoruz yayınımıza. Ben bir Ayten'dir tutturmuşum. Oh neyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz Ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum Ayten üstüne. Saatim her zaman Ayten'e 5 var ya da Ayten'e 5 geçiyor. Ne yana baksam gördüğümü. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan, onun kokusu sarmıştır sokakları, akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda, gücenirim. Ayten'i öveceksiniz. Ne ala oturabilirsiniz. Bir kadeh de sizinle içeriz Ayten'le. İki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yama yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir 10 liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm, üşümem. 3 kere adını tekrarlarım, karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi?
Ölüm bile, ölüm bile kötü değil. Aytensizlik, aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. 2 kere 2 4, elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı olsun Ayten.
Bravo.
Ümit Yaşar Oğuzcan'ın kaleminden, Anıl Bayrak'ın sesinden güzel bir şiir dinlediniz. İyi yayınlar dilemiyoruz çünkü biz yayındayız. <laughs>
Türkiye Radyo Televizyon Kurumu Sesler, Renkler, Anılar programını sundu.